İlk yarıyı 26 puanla playoff potasının 2 puan altında bitirdik. İkinci yarı yine zorlu bir fikstürle başlıyoruz. Çok zorlu bir müsabakayla başlayacağız. Deplasmanda grubun favori takımlarından, mutlak üst ligi hedefleyen takımlarından Kastamonu ile bu hafta ikinci yarının ilk maçını oynayacağız. Takımımızda cezalı yok. Takımımızda sakat oyuncu yok. Dediğim gibi bugün itibariyle hazırlıklara başlayacağız ve Kastamonu deplasmanına en iyi şekilde hazırlanacağız. İnşallah istediğimiz sonucu, skoru alıp Fethiye'ye döneceğiz. Hazırlık döneminde özellikle devre arasında transfer yasağı olmayıp belki transfer yapmayan tek takım biziz. Burada biz sizinle daha önceki ilk yarı değerlendirmesini yaptığımız basın toplantısında da paylaşmıştık. Eğer kulübün yapısına uygun, kulübün ekonomik yapısını bozmayacak, bu kulübe 2-3 yıl hizmet edecek oyuncu bulur isek bünyemize dahil edeceğiz. 3 aylık oyuncu, yarı dönemlik oyuncu kesinlikle istemiyoruz. Ve mutlak Fethiyespor'a hizmet edeceğine inandığımız oyuncu profilini arıyoruz. Ve bu yönde çalışmalarımız devam ediyor ama olmazsa da olmaz değil transfer. Eğer böyle bir oyuncu gündeme gelmez ise, böyle bir oyuncuyu transfer etme şansımız olmaz ise takımımızın ilk yarı göstermiş olduğu performanstan memnunuz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz.